Bıdıklar. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Bak. Bak baby döktü.
Ebu Bekir. Abini dinle. Dökmeden güzelce yiyin, tamam mı?
Ama baby dök. Ben dökemedim. Baby döktü.
Ebu Bekir sen de ağzına az koy oğlum. Ebu Bekir. Boğazında mı kaldı? Helal helal. Ebu Bekir az koy ağzına annem. Bir sürü var da.
Anne. Ben ağzım dondurarak uya.
Efendim kuzum. Siz çok mu seviyorsunuz o şekerleri?
Hı hı.
Ebu Bekir. Ebu Bekir az koy oğlum ağzına. Ebu Bekir. Bak sana da veriyor Eymen. Aç ağzını. <laughs> Anne. Aç ağzını. Senin ağzına da koyuyor. Aç ağzını. Bir şey olmaz, alırız yerden. Aç ağzını, senin ağzına da koysun.
Dur ben kendi koyacağım.
Ebu Bekir. Eymen.
Hmm.
Sen de onun ağzına koy. Ay doldurdu ağzını anneciğim. Al tabağı eline. Al tabağı eline, daha fazla koymasın.
Anladım.
Şimdi sen koy.
<laughs> Yok. Aa, bana verdi.
Sana mı verdi?
Hı hı.
Onlar ne Eymen?
Onlar iyi pop.
Güzeller mi?
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Bakayım ne kadar iyi seviyor. Ebu Bekir hayır. Ebu Bekir.
<laughs>
Pasaklı seni, pasaklı. Ne görse ağzına koyuyor.
Ağzım dondu bana. Bildim.
Neden kovdun kardeşini?
Ben on, ben onu ben ona bandım üzün dedim yine üzün.
Hı, kızdın sonra özür diledin değil mi? Ebu Bekir. Ebu Bekir.
Onu üzüldüm de.
Nereye çekiyorsun beni? Nereye çekiyorsun beni? Gelemem. Gelemem.
<laughs> Ben
Gelemem.
ama gel seni içeri götüreceğim.
Nereye götürecek?
İçeri.
Ama ben içeri gitmek istemiyorum.
Bak baby içeri girdi mi? Biraz annemi biraz.
<laughs> Beni seviyor musun sen?
Evet.
Ne kadar çok seviyor?
İki de sevin.
Ha, anneni çok mu seviyor?
Ondan Türkiye oldu. Bak bak. Bekle döküldü.
Topla oğlum yerden o dökülenleri. Ne benim yavrum?
Ben toplamayacağım anne.
Sen arabamı sürüyorsun paşam benim paşam. Bay bay. Bay bay oğluma.
Anne ben toplamaacağım endekini. Ben onun seni öldüreceğim.
Hayır. Hayır ama. Makineyi elleme. Ay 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 benim kuzum. Aferin oğluma. Sen nereye gidiyorsun Muhammed Eymen?
Ben de bebeği süreceğim.
Ha, hadi sür getir. Hadi kardeşini sür getir.